Şapka Takan'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın 3. bölümündeyiz. En son kalan evi ilk önce tamamlayacağım. Ondan sonra ne yapacağımı biraz düşünmem lazım. Çünkü direkt bodoslama bir giriş yaptım arkadaşlar. Şöyle odunlarımızı toplayalım. Ve bu videonun konusu ne? Şu an onu ben düşünüyorum ama emin de olamadım. Şöyle biraz alalım. Yeterlidir inşallah. İlk önce direkt şu evi bitireceğim. Ondan sonra bir madene giriş yapmak istiyorum artık. Neden böyle zıplayamadım? Madene giriş yapacağız. Şöyle en son şuradaydım. Şurayı hemen halledelim. Evet. Üstünde kapadık mı evimiz hazır duruma gelecek. İnşallah. Şöyle. Ve son şeyler. Ve tamamdır. Şimdi bunun neresi? İkili mi bu? İkili mi olmuş? Tam şuraya bir koysam ortası mı bunun? Burası üçlü. Burası üçlü. Burası dörtlü. Şöyle bir şeyler deniyorum arkadaşlar. Ne yaptım ben de bilmiyorum. 1 2 1 2 3. Al şunu da. Şöyle. 1 2 1 2. Ve tamamdır. Evet, samuray şapkalı bir evimiz olmuş bulunmaktadır. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Şimdi dediğim gibi madene girmem lazım. Maden için meşale lazım. Meşale için odun lazım. Odun kömürü yapacağım. Evet. Direkt özeti geçtim arkadaşlar. Odun kömürü. Sen hangisini böyle mi yapılıyordu? Böyle yapılıyor değil mi? Bir tane kömürümüz vardı zaten. Şununla evi aydınlatalım. Evin içi karanlık kalacak yoksa. Hop. Tamam. Yani kapıdan geçtin ya. Şuraya iki tane. Şuraya iki tane. Daha sonra şuralarda koyarız. Zemini falan ben arka planda hallederim. Camları da arka planda halletmiş olurum zaten. O yüzden bu bölüm biraz madene gireceğim. Bu bölümü biraz kısa tutabilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Çünkü bu bölüm biraz eksiklikleri tamamlama odaklı gittim. Şöyle. Fidanları da alalım. Şuralara diktik. Evet, sonradan sonra odun bulamayacağız. Yani kömürlerimiz oluşmuş. Şuradan ben ne yaptım böyle ya? Şunu al. Odun yap. Ondan sonra ikişer tane <clears throat> benim sesim bir hafiften gidiyor ya. Tamam, meşalelerimiz hazır. Şimdi madene nereden girelim? Tam şurası madene uygun gibi göründü gözüme. Zaten önceden de buradan girmiştim. Taş toplamak için, evet. Dediğim gibi. Şimdi burayı bir düzenleyelim. Şöyle. Tamam. Evet, ufak çaplı bir merdiven yaptık. Şuradan aşağı doğru ineceğiz. Tamam, güzel. Bir demir çağına geçmek istiyorum da hemen de demire geçemeyiz büyük ihtimal. Şöyle. Tam şuraya bir meşaleyi yapıştır. Yere koymamamın nedeni arkadaşlar, ileride belki buraya ray falan çekeriz. O kömür bulduk. Çok güzel. Bu kömür iyi oldu. Dur bir dakika. Şu kömürlerle bir poz verelim değil mi? Bir dakika, tam olmuyor ya. Şuraya gel. Hı. Şurayı biraz kıralım. Ben de poz ayarlıyorum Minecraft'ta ya. Tam şurayı kır. Heh. Aldım şöyle. Güzel, şimdi kömürleri toplayabiliriz. Gittim fotoğrafı çekindim ya kömürle. Neyse, kapak resmi oluştururuz buradan. Oo, mis gibi. Yalnız kazmanın canı da az ya. Bu arada arkadaşlar, bu seriyi kamera istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Onu da yorumlarda istiyorum arkadaşlar. Kameralı mı olsun, kamerasız mı olsun? Emin değilim çünkü. Yani kamera da koyabilirim, koymayabilirim. Ama kamerasız devam edeceğimi düşünüyorum çünkü bu Minecraft serisi hızlı gelebilecek türden bir seri olduğu için direkt bu şekilde lazım şekilde size yayınlayabilirim. Çünkü ben niye sürekli çünkü çünkü deyip bir şeyler açıklıyorum ya.
Bilgisayarla falan uğraşmadığım için direkt çekiyorum bunu. Tamamdır. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Kazmayı yenileyelim arkadaşlar. Hafiften de akşam oluyor. Eşyaları evin içine taşısam mı? Yok ya, şu an taşımayayım. Bize ne lazım? Şu an uyumuyor. Yeterli ekipmanım var envanterimde. Bir tane kazma yapsam o da yeterli olur. Uyuyabiliyor muyum? Uyunuyor. Suya girsem başarım verir mi? Vermedi. Önceden almış olabilirim ya da vermiyor da olabilir. Uy, şu ağaç çok güzel duruyor. Bunu kullanırız. Şimdi biraz daha madenden devam edelim. Şöyle. Biraz böyle aşağı doğru gidiyorum arkadaşlar. Şu an kaçıncı kattayım ki? Baksam mı? F3 X, Y, Z. 36'dayım. Daha elması kaç var? 11. katta çıkıyordu en son ama ben acaba kaç yıl önce bunu biliyordum? Onu düşünüyorum. Sağ el. Tamam. Tamamdır. Lan yapamıyorum, şunu bir tek de yapayım ha. Dur. Bunu da heh. Çıktık mı oradan? Ama ben normalde de böyle yapsam ya maden daha kolay. Harbiden böyle daha kolay. Ben böyle devam ederim. Şöyle aşağıdaki katmanlara doğru gidelim. Yemek var mı? Yemeğim var. Ekipmanlarım tam takır hazır. Hafiften karanlığa doğru gömülüyoruz. Hop. Şuraları kıralım.
İyice derinlere gittik de. Dur, şunu şuradan al. Şuraya tak. Heh. Yine mi çakıl serüveni ya? Ya alıştık en azından da. Şunlardan kurtulsak aslında daha güzel olacak. Şu an kaçtayım acaba ya? Ama gerçi Minecraft derinliği arttı değil mi en son? Öyle bir şey hatırlıyorum. Ben hala demir de bulamadım ya. Ah geldik o gıcık olduğum taş türü ya. En gıcık olduğum taş. Arkadaş hem kırılması zor, hem beni engelliyor. Biraz düz mü gitsem? Kaçıncı kattayım? Dördüncü kattayım artık. Daha derine gitmeye gerek yok. En azından demir çıkar. Elmastan emin değilim de. Abo, kazma kırıldı. Neyse o zaman arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim. Ben çok da uzatmak istemiyordum bu bölümü. Ufak bir maden girişi oldu. Evi bitirdik, çatısını. Daha da gerek yok şu anlık arkadaşlar. Biraz ben bu 3 tane videoyu çektim zaten arda arda. Biraz dinlenme molası için. O zaman bu video bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoya like atıp şu kaplumbağa için de videoya like atmayı unutmayın. Evet. Hadi görüşürüz arkadaşlar.